Bir aydır oda vlogu çekmek için uğraşıyordum ki sonunda çekebildim. Sesim biraz bok geliyor olabilir. Şöyle daha iyi. Öncelikle sizi bayağı bir özlemişim. Ama bunu daha sonraki videolarda veya toplulukta konuşuruz. Çünkü çok uzatmak istemiyorum. O zaman hemen videoya geçelim. Burada e, kırk senedir silinmemiş aşırı kirli bir klavye var. Bu klavyeyi silmeye çok üşeniyorum. Ama yakın bir zamanda sileceğim. E, çok bayağıdır galiba bunu bir altı yedi aydır kullanmıyorum, e, bu bilgisayarı. Nedenini hatırladığım kadarıyla galiba e, bunu internetinde bir bozukluk oluşmuştu, o yüzden. E, ama geri döndürdüm ve klavyesini de o süreçte silmediğim için bu kadar kirli. E, neyse ki şimdi silme fırsatım oldu ve şimdi sileceğim. E, mouse'umuz da göründüğü üzere kirli. E, yani dediğimiz gibi bunları hep sileceğiz. Bunu zaten doğum günümde almıştım. Bu daha da eski. Mikrofon, mikrofon vesaire bu kısmın ilginizi çektiğini hiç düşünmüyorum. O yüzden diğer kısımlara geçeceğim. Bu kısımda e, video arka planlarında kullandığım arka planları, yani aslında bir tane koydum çünkü bir tane sığdı. Şöyle şu salonu koydum, yerleştirdim. Aslında birkaç tane sığabilseydim buraya tüm şeylerimi, arka planlarımı koymak isterdim. Ama yapacak bir şey yok. Üst katta da şöyle gösterdiğim üzere, gösterdiğim üzere değil ya. E, göstereceğim üzere minişler var. Renk renk, çeşit çeşit miniş. Şimdi en önemli kısım miniş eşyaları işte tam da burada. Burada kullandığım veya kullanacağım miniş eşyaları duruyor. Örneğin minişler canlı bombi videosundaki bu emoji. Ya da minişler yanlış yol videosunda kullandığım bu salıncak. Eşyalarımın gayet bol ve çeşitli olduğunu düşünüyorum. Çoğu e, yüzde doksan dokuzu eski. E, ve bazılarını videolarda görmediniz çünkü hepsini çok yeni buldum. O yüzden videolarda da yoktu. Artık yeni videolarda çok daha çeşitli eşyalarla çok daha güzel videolar gelecek. Aynen öyle. Eşya bölümü de bu kadardı. Şimdi size e, koyduğum sticker şölenini göstereceğim. Şölen mi <laughs> ne artık. İşte bunlar. Bence çok güzeller. Bir de bu var. Yeni videolarda görüşürüz tatlılar. Tatlı kalın. Hoşça kalın. <clears throat> Video bitti. Çok da yorulmuştum.